Dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine farklı bir build deneyeceğiz. Şöyle bir vault build yapayım dedim. Perk'leri de bu şekilde göstereyim. Eşya olarak da iki adım çantası aldım. Eklenti olarak sargı ve iğne var. Bu şekilde. Hadi maça geçelim. Abi ne olur. Normal maça başlayayım ya. Ya bir maçta hile geliyor. Bir maçta adam pes ediyor falan. Bıktım ya. <laughs> Hayır, bir de gelen hile de öyle bir hile ki. O maçı göstermedim de. Ya şimdi gösteririm burada. Ne oluyor? Adam bildiğin maçın başında şey yapmış. Yükleme ekranında hareket ediyordu ya. Abi Wraith'e karşı nasıl bu kadar hızlı düşmeyi başarabiliyorsun ya? Kanka bana ne geliyorsun ya? Adam geliyor. Kanka gel sen heal'liyim lan. Heh. Adam Wraith Nurse gibi oynuyor. Şuraya bak. Yarım saniye chase'ler. Evet, adam rekabetçi boyunca. <laughs> En azından biraz dayandım ya. Diğerleri 2 saniye düşüyordu. %99'u bıraksın beni be. Şöyle tam şurada. Tamamdır. Şimdi direnci kullanarak daha hızlı jeneratör yapacağım. %9 daha hızlı.
Bana mı geliyor? İşte Wraith'in en sevmediğim yanı da bu ya. Sizi bırakıp gittiğini anlayamıyorsunuz. Ama bir anda geri dönebiliyor böyle. Aa bak geri dönmüş ama. O Neon'un sesi geliyor. Bir dakika ya. Neon'un sesi geliyordu. Yakında değil miydi? Vay arkadaş. Abi niye bu kadar kolay pes ediyor herkes ya? Neyse abi ya. Sonraki maça geçelim.
Do you actually think you could defeat
Şaka yapıyorsun. Nasıl bitirmediniz o jeneratörü? %99'daydı ya. Ha, tamam. Ace bitirdi. Abi bu Wesker'da şimdi DC atmasın ya. Üçüncü olacak bugün. <laughs> Jeneratör ha bu da varmış. Abi bütün oyun boyunca yaralı oynayabilirim ben şu an. Jeneratörleri %9 az yaptığım için çok güzel ya. Slug perk almış.
Edo o kadar hızlı nasıl düştün abi ya? Rekor düşüş. Vallahi Edo şu an bizi satmış olabilir ya. Ama almayacak galiba. Mantıklı.
You disappoint.
Yalnız adam çevirdi ya. Baksana. Ha, demek böyle çirkin oynayacaksın ha. Edo bak bir tane canavli almışsın abicim. <laughs> Okey. Ben gidip kendime sprey gireceğim mi? Ya bir tane canavarlı almışsın. İyi de oynayabilsen keşke. O hook'a yetişemedi. Güzel. Beni arıyor galiba. Mecbur saklanacağım. Yoksa beni de bulacak, 4 kalacak adam. <laughs> 4 kill. Okey aldım. Da barbeküsü varsa 20 görebilir ya. <laughs> Ya Netanyahu niye salmıyorsun abicim ya? Öf Netanyahu öf. <laughs> Sattı adam.
Kanka oradan vuramazsın ya. Evet, resilience, direnç. Ne oldu öyle? Direkt düştüm. <laughs> Yani tabii sen beni salmadın. Kapaktan gitme, ben de seni salmayacağım şimdi. Bütün skill check'leri tutturacağım abicim. Sen beni salmadın abi skill check'lere. Skill check'lerin hepsini tutturuyorsun. Kaçmama izin vermiyorsun abi. <laughs> Sonra benden salmamı bekliyorsun. Yok, salmayacağım.
Let's finish this.
Evet. Abi bu arada abi yine Nurse ya. Bir şey söyleyecektim, ağzıma tıktı lafı. Bu arada önceki maç Renato maç sonu bana dedi ki kötü oynuyorsun. İşte o yüzden kancayı salmadım. İşte seni yaşatmak istemedim dedi yani. Abi öyle diyorsun da maçın başında Wesker bir kere beni kovaladı. Hani ilk iti kolaylıkla vurdu. İkinci de vuramadı, adam bıraktı gitti beni. Yani bunun yüzünden bir can bitti. İkinci can da neredeyse bitiyordu. E madem öyle abicim ben nasıl kötü oynadım? Hani adam beni terk edip bitti ve iki can kaybetti orada. <laughs> Ve adam bana dedi ki kötü oynuyorsun. Tamam abi ya. En iyi oyuncu sensin. Adam çok ağır bir slug atıyor ya. Bırakacak mı acaba? Yok, atmıyor. Ama DBD'nin de böyle bir ortası yok yani. Maç konusunda. Hani bir maç Wraith geliyor. DC falan atıyor. Ne bileyim sonraki maç Nurse geliyor. 4 kill alıyor. <laughs> Hani bir ortası yok abi bunun. Ya böyle ağzına ediyor katiller ya da sen katillerin ağzına ediyorsun.
Ama şu an zaten kaybettik de. Keyfini oynuyorum zaten ya. Nurse'a karşı kazanmak zaten imkansıza yakın bir şey. Hani Nurse oynarken ne yapıyor ya bu? Nurse oynarken önemli olan şey, daha doğrusu Nurse'a karşı oynarken önemli olan şey şu. Adam iyi mi oynuyor, kötü mü oynuyor? İyi oynuyorsa saklanacaksınız. Kötü oynuyorsa bir şansınız var ama iyi oynuyorsa yok abi. Daha çok katilin ne kadar hata yaptığı önemli. Karşınızda Nurse varsa. Baksana abi. <laughs> Ya ustalıkla pencereden atladım, adam ona rağmen vurdu. Ya bu adam muhtemelen 50.000 saati falan var. Baksana adam kaçırmıyor. Bak şimdi bak bak nokta atışı vuracak şimdi onu. Niye denemedi ki? Vururdu. Neyse. Ne yapıyor bu ya? Adam baya toksik ha. Gidiyor kancadaki elemanları vuruyor. Böyle insanları da anlamıyorum abi ya. Oyunun en güçlü katilini oynuyorsun. Niye toksik yapıyorsun ki ya? Zaten kazanacaksın yani maçı. Ne gerek var abi toksik yapmaya? Vallahi kurtarmayacağım, adam ölsün. <laughs> Diyeceğim de yok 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 kurtaracağım ya, vazgeçtim. Şimdi direnç sayısı daha hızlı iyileştireceğim. Direnç gücü. Ah Nurse ah. Ne gerek var abi böyle oynamaya ya. Valla Sable kusura bakma da yani seni alırsam ikimiz de öleceğiz. Boşu boşuna seni almış olacağım yani muhtemelen. Muhtemelen değil, kesin olarak. Ya birimiz kaçacak ya. O da maalesef benim. Valla ben bir şey söyleyeyim mi? Şu an muhtemelen Nurse şunu yapacak. Tam kanaması bittiğinde alıp asacak adamı. Klasik. Ben de yapıyordum daha önce. Tabii çok yapmadım da. Aynen. <laughs> Al işte. <laughs> Al sana T-Bag. Her neyse dostlar, bu video da bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.